Merhabalar, ben Eylül İnayet Yaman. Kıbrıs'ta bulunan Lefke Avrupa Üniversitesi'nin Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünden iki bin on beş yılında mezun oldum. Şu anda Ersev Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde görev almaktayım. Bu videoda otizm nedir? Otizmin genel belirtileri nelerdir? Otizmin sebepleri nelerdir? Otizmin gelişim dönemlerine göre belirtileri nelerdir? Sayacak olduğum belirtilerden birden fazlasını çocuğunuzda gözlemliyorsanız nasıl bir yol izlemelisiniz? Bu soruların cevaplarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle otizm nedir tanımıyla başlamak istiyorum. Otizm, doğuştan gelen, yaşamın ilk yıllarında ortaya çıkan nörogelişimsel bir farklılıktır. Otizmli bireyler, sosyal etkileşim problemleri, iletişim sorunları, sınırlı, yineleyici ilgi ve davranışlarla kendini göstermektedir. Belirtiler altıncı aydan itibaren ortaya çıkmaktadır. Genel belirtilerden bahsetmek gerekirse göz temasından kaçınma ya da abartılı göz teması kurma, istediği nesneyi parmakla işaret etmeme. Örnek vermek gerekirse çocuk Lego'yu istiyor. Lego'yu parmakla işaret etmek yerine Lego'yla ya da nesneyle kendisi arasında sizi aracı olarak kullanıyor. Mesela Lego istiyor çocuk, parmakla işaret etmiyor, sizi elinize alıyor ya da siz başka yerdeyseniz sizi oraya götürüyor ve Lego'yu bir şekilde size aldırttırıyor. Takıntılı davranışlarda bulunma, rutinlerin bozulmasından hoşlanmama. Örnek verelim, çocuk sabah uyandığında kırmızı tabaktan yemek yiyor. Israrla kırmızı tabağı isteme ya da sürekli giydiği kıyafeti sürekli onu giymek isteme, bir oyuncağı yanında bulundurmak isteme ya da okuluna A yolundan gidiyorsa sürekli A yolundan gitmek isteyebilir. Rutinlerinden vazgeçemiyor. Rutinleri bozulduğunda öfke nöbetlerinde bulunabiliyor çocuklar. Dönen nesnelere aşırı ilgi. Normal gelişim gösteren çocuklar da dönen nesneleri izlemeyi sever. Pervaneyi, çamaşır makinesini izlemeyi sever. Otizm belirtisi gösteren bir çocuk çamaşır makinesini saatlerce izleyebilir. Oyuncakları akranları gibi oynamama. Bir çocuk arabayı alır ve masanın üstünde ya da herhangi bir şeyin üstünde bu şekilde sürer. Otizm belirtisi olan çocuk tekerlekleri bu şekilde saatlerce döndürebilir. Ya da bebekle oynayan bir çocuğumuz bebeği sallamak yerine ya da biberonla süt içiriyormuş gibi yapmak yerine bebeğin kolunu saatlerce çevirebilir. Oyuncakları, nesneleri sıralama. Yine buna da örnek verelim. Normalde biz bu oyuncağı bu şekilde kullanıyoruz ama otizmli olan bir çocuk bunları sıraya dizer, başka nesneleri alır, onları da sıraya dizer. Siz müdahale ettiğinizde davranış problemi gösterebilir. Burayı tekrar kaldırıyorum. Tamam. Sallanma, ritmik bir şekilde sallanma, çırpınma, parmak uçlarında yürüme gibi stereotip davranışlarda bulunabilir. Konuşmada gerilik olabilir ya da bazı harfleri, heceleri, sözcükleri sürekli tekrarlayabilir.
Bir çocuk ga sesini seviyorsa eğer, otizmli bir çocuk sürekli ga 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 dediğine şahit olabiliriz. Ya da ver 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 herhangi bir kelimeye takıntılı bir şekilde sürekli tekrarlayabilir. Şimdi gelişim dönemlerine göre belirtilerine bakalım. Erken belirtiler nelerdir? altı ayı geçtiği halde başkalarına gülümsememek. on iki ayı geçtiği halde agulamamak, parmakla bir şeyi işaret etmemek ya da bay bay gibi jestlere karşılık vermemek. on altı ayı geçtiği halde tek bir sözcük dahi kullanmamak. yirmi dört ayı geçtiği halde iki sözcüklü cümlecikler kullanamamak. Hangi ayda olursa olsun gelişimde gerilik göstermek. Mesela çocuk gün içerisinde anne, baba, dede gibi kelimeleri söyleyebiliyorken bir anda çocukların bu kelimeleri söyleyemediğini fark edebilirsiniz. Okul öncesinde gözlemlenen belirtilere bakalım. Başkalarının kendisine dokunulmasından, temasından kaçınmak. Kendini diğer insanlardan soyutlamak. Başkalarının mimiklerini taklit etmemek. Bir akranı ona gülümsediğinde tepki vermemek. Ebeveynin kendisine gülümsemesine tepki göstermemek. Günlük yaşamda konuşarak iletişim kurmayı reddetmek. Başkalarının söylediklerini anında ya da gecikmeli olarak papağan konuşması dediğimiz gibi tekrar etmesi. Örnek verelim. Arda çocuğunu ele alalım. Arda, bugün ne yaptın? Çocuk tekrar eder. Arda, bugün ne yaptın? Kendisine adıyla seslenildiğinde hiçbir tepki vermemek. Velilerimiz genel olarak acaba benim çocuğum beni duymuyor mu? İletişim sorunu mu var? Şeklinde düşünebilmektedir. Etraftakilerin sürekli kullandığı bay bay yapma, öpücük verme gibi jestlere karşılık vermemesi, kanat çırpma ya da parmak ucunda yürüme gibi tekrarlı davranışlarda bulunması, oyuncaklarla sıra dışı biçimde etkileşmek, rutinlere aşırı bağlılık göstermek, beslenmede aşırı seçici olmak. Örnek verelim, çocuk köfte, patates, pilav yiyor ise sürekli bunları tercih ediyor olabilir. Brokoli, fasulye gibi sebzeleri tercih etmemeleri ya da tam tersi olmalı. Sıklıkla öfke nöbetleri geçirebilirler. Ama bu öfke nöbetlerinin mutlaka bir sebebi olmaktadır. O yüzden benim ailelere tavsiyem bir tane günlük tutmaları. Eğer günlük tutarlarsa daha rahat fark edebilirler. Bazı seslere, ışıklara hassasiyet gösterebilirler. Örneğin bulunduğu ortamda çok yüksek ses varsa kulaklarını kapama gibi davranışlar gösterebilmektedirler. Ya da ortamda ışık varsa o çocuğu rahatsız ediyor olabilir. Bir de okul döneminde gözlemlenen belirtilere bakalım. Sosyal oyunlara katılmamak, tek başına oynamayı tercih etmek, kendinden daha küçük çocuklarla oynamayı tercih etmek, başka çocuklarla oynarken çok fazla patronluk göstermek, fazlaca didaktik ifadeler kullanmak, karşılıklı konuşma sürdürmekten çok tek taraflı konuşmayı tercih etmek, söylediklerinin ya da yaptıklarının karşı tarafta olumsuz etkilerini fark edememek, fazla kuralcı olma ya da olayları anlamlandırmak için kendince kurallar yaratmak, dinlemeye ya da çalışmaya yoğunlaşmakta zorlanmak, sporda istenilen beceriyi gösterememe, Etkinlik geçişlerinde zorlanmak. Saymış olduğum bu belirtilerden bir tanesi tek başına bir şey ifade etmiyor olabilir. Aileler saymış olduğum bu belirtilerden birden fazlasını gözlemliyorsa hiç vakit kaybetmeden çocuk psikiyatrisine gitmeliler. Çocuk psikiyatrisi değerlendirmelerini yaptıktan sonra sizi nöroloğa yönlendiriyor. Ve daha sonra devlet hastanesinde tam teşekküllü değerlendirmeden sonra rehberlik araştırma merkezine yönlendiriyor. Rehberlik araştırma merkezi de gerekli değerlendirmeleri yaptıktan sonra sizi özel eğitim kurumuna yönlendiriyor. Peki, otizmin sebebi ya da sebepleri nelerdir? Genetik temelli olduğu kabul edilmekte ve çevresel etmenlerin bu süreci tetiklediği düşünülmektedir. Fakat net bir sebep belirtilememektedir. Otizmle ilgili bildiğimiz tek gerçek şu ki, görülme sıklığı her geçen gün artış göstermektedir. Bugün doğan her kırk dört çocuktan biri otizm riskiyle dünyaya gelmektedir. Otizmin tek çaresi yoğun, sürekli özel eğitimdir. Özel eğitim ve otizme dair merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bu tarz bilgilendirici videolar için de kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın mı? Bu tarz bilgilendirici videolar için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Eğitimle kalın. Yok, gerçekten çok heyecanlıymış bu.